Ömer Faruk kanalından herkese merhaba. BİM'den ALTUS marka bir baskül aldık. Elektronik bir baskül. Ee, özellikleri var. Maksimum yüz elli kiloya kadar tartabiliyor. L C D bir ekranı var. altı milim temperli bir canı var. Camı var. Üzerine bastığınız yer temperli bir cam. Yani temperli olması şöyle, kırıldığı zaman vücudu kesmeyen bir cam. O yönden güzel bir cam. Kaymayan, e, ayaklar şeklinde, kayılmayacak şekilde yapmışlar. Otomatik başlaması var. Şöyle bakıyorum, çıkarıyorum şöyle. Markası ALTUS. BİM'den aldık. Onu söylemek istiyorum. Şöyle kutudan bir çıkarayım. Şöyle kutudan çıkardım. Şurada bir otomatik başlamayla ilgili şey var. Dikkat. Ee, ıslakken kaygan zemin. Yani ıslakken ayağınızı basmayın diyor. Dikkat edin, kayabilirsiniz diyor. Çok güzel bir e, temperli camı var. Siyah bir renk. Tamamıyla siyah yapmışlar. Şurada geniş bir L C D ekranı var. O da güzel. Markası ALTUS. BİM'de satılıyor. BİM'den aldık bunu. Şöyle arkasını çevireyim. Arkasında dört tane ağırlık merkezi var bunda da. Daha önce ben A yüz birden Aprilia baskülü tanıtmıştım. Onda da böyle dört taneydi. Ama o biraz çapraz geliyordu. Bu ayrı bir şekil yapmışlar. Şurada bir de bir pil yeri var bunun da. Şöyle bakıyorum. Bir pil yeri var. Başka bir şey yok arkasında. Ön tarafını açtığınız zaman L C D ekranı güzel bir görüntüsü var. ALTUS marka. Kutusundan çıktığı zaman güzel bir görüntüsü var. Şimdi ben buna bir pil takacağım. Pil takıp üstüne bir çıkacağım. Tartılacağım. Bakalım kaç kiloyum, nasıl tartıyor. Şimdi şöyle bir pilim var. Saat pili. Bu oluyor ee, baskülüme, elektronik baskülüme. Şimdi bunun arkasını çevireceğim. Şöyle. Arkasını çevirdiğim zaman şöyle yavaşça koyacağım. Şu pilimi takacağım. Şu şekilde. Şimdi tekrar bir çevireyim. Bakalım. Ekranım geldi. Şöyle göstereyim size. Otomatik geliyor. Başlama veya kapanış şeyi yok. E, düğmesi yok. Otomatik geliyor. Düz bir zemine koyacaksınız. Şöyle bakalım. Bu ne, bir buçuk kilo dedi. Heh, şu an sıfır. Şimdi bir tartılacağım. Bakalım kaç kiloyum. altmış dokuz buçuk kiloyum. altmış dokuz nokta dört kiloyum. İndiğiniz zaman otomatik sıfırlanıyor. Biraz beklediğiniz zaman bunda da L C D ekranı sıfırlanması lazım. Tekrar basacağım şimdi. Kaç kilo? Tekrar aynı kiloyu verecek mi? Evet, altmış dokuz nokta dört kiloyum. Şu ayağımın da izleri çıktı. Şunları da bir temizleyeyim. Şöyle tekrar hafiften dokununca şöyle şöyle gitmesi lazım bunun. Heh, şöyle sıfırlanır. E, açma düğümü, kapama düğmesi yok. Bunları, e, baskülleri kullandıktan sonra arkadan pilini mutlaka çıkarın. Çünkü pil kendi kendine biter ve bir süre sonra eriyip oraya yapışır. Kullanılamaz hale gelir. Cihazınızı da bozar. Kesinlikle çıkarıp kenara koyun. Bugünlük videomuz bu kadardı. BİM'den aldığımızı söyledik. ALTUS marka elektronik baskül.
Otomatik kapandı bak gördünüz. E, pil sarfiyatını önlemek için. E, seramik e, altı milimetre bir temperli bir camı var. Çok güzel. Ayağınız ıslakken çıkmayın diyor. Ona dikkat edin. E, güzel bir ürün. Bugünlük videom bu kadardı. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.